Merhaba arkadaşlar, okullar uzaktan eğitime geçecek mi? Yani okullar tekrardan kapanıp online eğitime geçer mi? Tüm ayrıntılarıyla şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Okullar tekrardan uzaktan eğitime geri dönecek mi? İlk öncelikle şunu belirtelim ki ilk dönem içerisinde uzaktan eğitime geçileceği ile alakalı net bir karar yok ki muhtemelen de ilk dönem içerisinde uzaktan eğitime geçiş olmayacaktır diye düşünüyorum. Ancak şunu da belirtelim ki ikinci dönem bu konuda çok kritik. Yani ikinci dönemde okulların kapanma ihtimali veya ikinci döneme online eğitimle girme ihtimalimiz daha yüksek. Çünkü uzmanlar çok ciddi uyarılarda bulunuyor. Özellikle 15 tatil uyarısında da bulundu uzmanlar. 15 tatil sonrasında online eğitimiyle beraber girebiliriz veya 15 tatil uzayabilir. Zaten biz sizlere bununla alakalı videoları yaptık. Açıklamaları da zaten bulunuyoruz. O nedenle bu durum çok kritik. Yani 21 Ocak'a kadar okulların kapatılmasıyla alakalı herhangi bir gündem konusu şu anda yok. Ancak 21 Ocak sonrası da okullar için çok kritik bir tarih diyebiliriz. Şu anda uzaktan eğitime geçilme ile alakalı herhangi bir önlem yok ama okullarda tedbir açısından yüksek ihtimalle yeni tedbirler gelme ihtimali de var. Vaka sayısı bu şekilde artmaya devam ederse okullardaki ders süresinin, ders sayısının azalma ihtimali tabii ki bu şekilde daha yüksek. Ancak dediğimiz gibi 21 Ocak'a kadar okulların kapatılması şu an için söz konusu değil ama 21 Ocak'tan sonra da epey kritik bir durum olacaktır. Okullardaki son durum bu şekilde. Sizler yorumlarda düşüncelerinizden bahsedebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.